Meselelerin zamanında çözülmesi gerekiyor. İşte fındık dediniz. Mesela bizim orada şimdi şu artık sezon başladı. Şimdi normal şartlarda fındık fiyatının açıklanması lazım. Hatta Temmuz ayında açıklanması lazım.
Değil mi?
Tabii şimdi fındık, yani birkaç gün içerisinde fındık çıkacak.
Açıklanması lazım şu anda, değil mi? Açıklanmış olmasıydı.
Fındık fiyatı hala açıklanmadı. Ne oluyor biliyor musunuz? Paraya ihtiyacı olsun olmasın birçok insan fındığı elinden çıkarmak durumunda. Koyacak yeri yok. Hemen götürüyorsun. Siz de devlet olarak fiyatı açıklamamışsın.
Tüccara veriyor.
Ondan sonra ölü parasını fındığını veriyor. Nisan'da TMO fındık alımını durdurduğunu açıkladı. 26 lira olan fiyat bir anda 22 liraya düştü. Yani devletin 12 ay boyunca alıcı olması lazım. Şimdi geçen yıl 22 lira, 22,5 liraydı ana fiyat, fındık fiyatı. Şimdi onun üzerine iki tane parametre var. Bir, maliyetler. İki, kur. İkisi de %30 civarında artmış geçen yıldan bu yana. Dolayısıyla 22 lira normal şartla bakınca 30 lira gibi olması gerekir. 30 lira makul bir fiyat. Ama biz 35 talep ettik. O da şundan. Bu yıl rekolte az. Dolayısıyla rekolte az olunca dünyanın fındığın %65'ini üretiyoruz. İhracatın %75'ini yapıyorsak biz, bizim rekoltemizin daha düşük olması dünyada fındık fiyatlarını artıracak. Fındık fiyatları artacaksa bundan benim üreticim faydalansın. Türkiye'nin bütün fındığını bir tane firma ihraç ediyor. Bir İtalyan firması, yabancı bir firma. Yani daha önceden bir sürü firmanın yaptığı şey şu anda bir tane firma yapıyor bu ülkede. Bu nasıl yerli millilik onu da anlamak mümkün değil. Fındığı işte fiyat zamanı konuşulan bir mesele gibi değil. Fındık yapısal ciddi sorunları var. Fındıkla ilgili verim sorunumuz var. Depolama sorunumuz var. Tekelleşme var. Tabii %65'ini üretiyorsunuz. %75 ihracatın payı bir ülkede ama fındık fiyatının, uluslararası fiyatının belirlenmesinde hiçbir etkimiz yok. Bırak uluslararası fiyatı, içerideki fiyatı bile işte yabancı şirket belirliyor. Bu kadar sıkıntı var. Sağlıklı, verimli bir müdahale kurumu yok fındıkta. Fiskobirliği ele geçirmeyince devre dışı bırakan bir hükümet anlayışı oldu. Fiskobirlik bir mütehassıs bir kurumdu. Onu devre dışı bıraktılar. TMO bu işi yapamıyor. Finansmanı güçlü, uzman bir kurum fındık işi yapması lazım. Bizim bütün bu konuştuğumuz natürel fındığın ihraç edilmesi. Yani hiç işlenmemiş.
Evet.
5 dolara gönderdiğimiz fındık çikolatanın içerisinde 100 dolar olarak bize geri geliyor.
Aynen.
Bizim önerimiz Karadeniz fındık organize sanayi bölgesinin kurulması lazım. Oraya fındığın işleyecek fabrikalara özel teşvikler verelim. Zaten bu fabrika yok. Ya hiç vergi almayalım 20 yıl boyunca. Verelim o teşvikleri, getirsin, kursun ve katma değerli bir şekilde dünyaya fındık satalım. Fındığın ürünlerini satalım.